Hak-İş Başkanı Mahmut Arslan karşımda. Mahmut Bey, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum size.
Diliyorum, teşekkürler.
Şimdi öncelikle Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan'la bir görüşme gerçekleştirdiniz. Hangi beklentilerinizi ilettiniz acaba?
Aslında e, Sayın Bakan e, daha önceden e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, açıkladığı ekonomik ve e, yargı reformu konusunda sivil toplum e, ve muhataplarıyla görüşme çerçevesinde e, Sayın Bakan bizi davet etti. E, bu görüşmede e, konfederasyonumuzun hem çalışma hayatına e, ait hem e, yargı e, hem e, ekonomi konusundaki e, görüşlerini bir rapor halinde e, Sayın Bakanımıza takdim ettik. E, çok verimli, e, karşılıklı e, diyaloğun devam ettirilmesi, bu süreçlerin bundan sonraki dönemlerde de her alanda e, karşılıklı görüşerek, e, müzakere ederek, sosyal diyalog mekanizmalarını kullanarak sorunlarımızın çözümü konusunda da bir e, genel olarak bir yaklaşım da vardı. Bu da son derece bizim için önemli ve yararlı bir toplantı oldu.
Şimdi malumunuz tabii asgari ücret toplantısı üçüncüsü bugün gerçekleşecek. Ee, Bakan Elvan'la görüşmenizde acaba bu asgari ücret üzerindeki biliyorsunuz vergi prim yüklerinin azaltılması konusu konuşuluyor. Bununla ilgili e, bu, daha doğrusu bu başlık gündeme geldi mi Mahmut Bey?
E, tabii asgari ücret e, tespit komisyonu e, Çalışma Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile e, TİSK ve Türk İş arasında sürdürülüyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu konu e, doğrudan gündemimizde yoktu. E, bu sürecin e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından e, yürütüldüğünü biz de biliyoruz. Müzakerelerin e, o doğrultuda devam ettiği bir süreçte açıkçası bu konuşulmadı.
Evet, çünkü hani vergiler deyince hani vergi prim yükleri belki Maliye Bakanlığı'nda da bir işaret almışsınızdır diye ben bu soruyu sormak istedim size. Peki e, asgari ücret desteğinin devamı e, konusu da konuşuluyor mu? Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Gündeme geldi mi?
Bizim e, özellikle e, asgari ücret konusundaki e, görüşlerimizi biz geçen gün kamuoyuyla da paylaştık. Ayrıca da e, yine e, asgari ücrette bu dönem ve geçen yıl birlikte çalışmaya karar verdiğimiz Türk İş, Hak İş ve DİSK'le birlikte bir çerçeve oluşturduk. Bu çerçevede de ilkelerimizi belirledik. Asgari ücretin e, nasıl bir asgari ücret belirlenmesi gerekir, hangi kriterler esas alınmalı, hangi noktalardan hareket edilmeli şeklinde. Biz bu üçlü yapının ilkeleri doğrultusunda asgari ücret konusundaki yaklaşımlarımızı kamuoyuyla da paylaştık. Asgari ücretin e, Zeliha Hanım şunu bilmemiz gerekiyor. En temel belki dünyayla ayrıştığımız nokta o. Avrupa Birliği ülkelerinde asgari ücret istisnai bir ücret. Normal çalışanların içerisinde Avrupa Birliği ortalaması yüzde yedi. Asgari ücretli çalışanların oranı ki bazı ülkelerde bu yüzde bire kadar düşüyor.
Türkiye'de ise asgari ücret bir geçim ücreti, istisnai bir ücret olmaktan öte bir geçim ücreti. Yani çalışanların yüzde kırka yakını asgari ücretle çalışıyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde belirlenen asgari ücretle Batı Avrupa ülkelerinde belirlenen asgari ücretin misyonu e, gerçekten kapsadığı alan çok farklı. O nedenle biz Türkiye'de asgari ücreti belirlemiyoruz. Biz Türkiye'de çalışanların yüzde kırkının, en az yüzde kırkının çalıştığı işçilerin geçim ücretini belirliyoruz. Bu çok önemli bir temel farklı, farklılığımız. O nedenle Türkiye'de asgari ücreti belirlerken e, en az ücret olarak değil, aslında Türkiye'deki geçim ücreti olarak bunun belirlenmesi söz konusu. Ve burada da aileleriyle beraber e, çalışan işçinin sadece tek başına değil, bekar bir işçi değil, ailesiyle çocuklarıyla beraber bir yaşamı sürdürebilmesi için gerekli olan ücretin belirlenmesi gerekiyor. Bu da gerçekten zor bir durum, kolay bir iş değil elbette. Burada asgari ücretli, kamuda asgari ücretli çalışanların oranı çok az. Esas olan burada asgari ücret belirlenirken özel sektör ağırlıklı bir asgari ücret söz konusu. Yani hükümetin kamuda çalışanlarla ilgili bir asgari ücret yükü meselesi taşerondan kadroya geçen işçilerle ilgili belki bir geçici durum var ama normalde kamuda çalışanların ücretleri asgari ücretin altında ücret, asgari ücret düzeyinde ücretimiz çok az. Esas olan on dört milyon çalışanın büyük bir kesimi özel sektörde ve asgari ücretle çalışan insanlar. Bunun belirlenmesi konusunda da hükümetle beraber işverenlerin burada çok büyük bir hem anlayış göstermeleri hem fedakarlık yapmaları gerekiyor. Hem de bu konuda bu bir sosyal ücret ol-, olmuş geçim ücreti noktasında olduğu için buna herkesin katkı vermesi gerekiyor. Tabii ki biz işverenlerin üzerindeki ücretlerle ilgili yükün azaltılmasını istiyoruz. Verginin azaltılmasını istiyoruz. Bir kısım bu konularda işverenlerin teşvik verilmesini istiyoruz. İşsizlik ödeneğimizden yapılan teşviklerin asgari ücret teşviği olarak da verilerek aslında işverenlerin de bu konuda elinin güçlendirileceği bir modele ihtiyacımız var. Yani işverenleri de teşvik edelim, işçilerin alacakları ücretleri yükseltelim. Gerekirse asgari ücretin miktarındaki bütün ücretlerde e, vergi dışı bırakılsın bir talebimiz var. Bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman ülkemizin bu Covid sürecini de dikkate aldığımız zaman, bütün dünyadaki sorunları da önümüze koyduğumuz zaman zor bir süreç.
Hı hı.
İşverenlerimiz açısından, çalışanlar açısından, hükümetimiz açısından zor bir süreç.
Evet.
Ama biz Bu zorluğu yenmemiz gerekiyor. İşverenler de, çalışanlarımız ve hükümet birlikte bunu makul bir noktada çözmek ve bu asgari ücreti çalışanların insanca yaşayabileceği bir ücreti oluşturmak zorundayız.
Hı hı.
Bu bir sosyal devletin sorumluluğu.
Rakam bugün çıkar mı?
Efendim?
Rakam bugün çıkar mı? Siz ne kadarlık bir artış bekliyorsunuz?
Bizim aslında e, Türk İş'le ve diğer konfederasyonlarla yaptığımız e, konuşmada çerçeve oluşturalım, ilkeleri koyalım. Hükümetin ve işverenlerin tekliflerinin gelmesinden sonra da biz kendimiz bunu değerlendirelim demiştik. Bugün aslında hem işverenlerden hem de hükümetten bu konuda bir teklif bekliyoruz açıkçası. Bu teklifler alındıktan sonra da biz de kendi pozisyonumuzu önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz.
Hı hı. Siz bir oran beklemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biz aslında her konfederasyon çalışmasını yaptı. Belli rakamlar üzerinde de konfederasyonların çalışmaları var. Ancak biz birlikte hareket etme konusunda Türk İş'te bir mutabakatımız olduğu için rakam belirlemek yerine ilkeler üzerinde yürüyelim.
Hı.
İşverenin teklifini ve hükümetin teklifini aldıktan sonra kendi pozisyonumuzu, kendi e, tekliflerimizi o zaman kamuoyuyla paylaşalım diye düşündüğümüz için e, bu noktada bir rakam açıklamıyoruz. Ama e, şu şu kadarını söyleyeyim Zeliha Hanım.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında TÜİK'in yaşam ücreti olarak belirlediği rakam yaklaşık iki bin beş yüz lira. Bunun üzerine bir enflasyon koyduğunuz zaman zaten bu şu demektir ya, üç bin lira civarında hükümetin, daha doğrusu devletin kurumunun iki bin on dokuz ve iki bin yirmi enflasyonları dikkate aldığınız zaman belirlemiş olduğu yaşam ücreti zaten üç bin liranın üzerinde bir e, ücrete tekabül ediyor.
Evet. Hı hı.
Yani aslında hükümet ve işverenler en az e, üç bin lira teklifle masaya gelmeleri aslında Türkiye gerçeklerinin e, bir ifadesi olarak değerlendirilebilir tabii.
Mahmut Arslan çok teşekkürler. HAK-İŞ Genel Başkanı teşekkür ediyoruz. Bugün Asgari Ücret Komisyonu toplanıyor. Kendisi de beklentilerini bize iletti.